Çaylar!
Dormenlere çay yap Yakup.
Yakup abi, Hüseyin abilere baksana.
Siz daha sünnet olmadınız mı beyler? Ne bu sünnet çocukları gibi giyinmişsiniz?
Şaka yapma Yakup, çay yap.
Bunlar bizim dormen üniformalarımız Yiğido.
Aynı yabancı ülkenin askerleri gibi görünüyorsunuz Şükrü abi.
Öyle zaten Yiğido. Biz de çalışanlar ordusuna katıldık. <laughs>
Nasıl bir kıyafet bu böyle ya?
Dikkat et Yakup. Bir düğmesi koparsa altı aydan başlar cezası. Şiştin mi Yakup? İnanmıyordun, aldılar bizi işe.
Ben size dormen olamazsınız demedim. Adam olamazsınız dedim beyler.
Neyse Hüseyin abi, biz mesleki eğitimimize başlayalım.
Ne eğitimi Şükrü abi?
İngilizce eğitimi Yiğido. Otele çok yabancı müşteri geliyor.
Bu yaştan sonra İngilizce mi öğreneceksiniz?
Sadece bize lazım olanları öğreneceğiz Yakup. Ee, bir tane örnek vereyim. Maniler.
<laughs> Bu ne ya?
Money Yakup, para demek yani para. Hüseyin abim bahşişi hatırlatıyor.
Bravo yani. İlk öğrendiğiniz kelime para mı oldu yani?
Bir tane daha var Yakup.
Neymiş o?
Don't laga luga, make tea Yakup.
Laga luga yapma, çay yap diyor abim. Şimdi Hüseyin abi, turist geldi, karşıladın. Ne diyeceksin?
Ladies gentlemen, welcome honey money.
Baylar bayanlar hoş geldiniz. Onu anladık. E gerisi ne?
Honey money. Para nerede diyoruz oğlum?
Evet, İngilizce eğitimimiz tamamlanmıştır Hüseyin abi.
Adam para vermezse ne olacak?
Yakup doğru söylüyor Şükrü. Para vermeyene söyleyecek bir laf öğrenmemiz lazım.
Haklısın Hüseyin abi. Peki ne diyeceğiz? Bulalım İngilizcesini.
Adamı hasta etme. Nasıl söyleniyor bak bakalım.
Bakayım abi. Men adam demek. Biliyoruz. Hastaya bakayım. Hasta H. Heh, H. Hasta. Buldum abi. Patient yazılıyor. Patient okunuyor. Ha, elimizde man var. Patient var.
O zaman beni peşit etme ulan. Hani money?
Yes abi, yes. Olay budur. Hadi bir an evvel gidip yatalım. Yarın erkenden mesaimiz var. <laughs>
Maniler!
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.